Selamu aleyk.
Es-salatu aleyk.
Vesselamu aleyk.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri Efendimiz'e salat ve selam olsun. Onun mübarek ellerinde yetişen bütün ashab-ı kiram efendilerimize, özellikle Konstantiniye'nin İstanbul olması için emekleri olan, başta Ebu Ayyub el-Ensari olmak üzere bu toprakları şenlendiren bütün sahabi efendilerimize selam olsun. 14 asırdır aziz İslam'ın sancağını ilimleriyle, kanlarıyla, terleriyle, gözyaşlarıyla o günden bugüne kadar intikal ettiren bütün şehitlerimize, şahitlerimize, abidlerimize selam olsun. Ve bugün bu meydanı peygamber aşkıyla ve sevdasıyla dolduran siz kardeşlerime de selam olsun, atifet olsun, muhabbet olsun. İnşallah sonu hepimiz için şehadet olsun. Aziz kardeşlerim, şu meydan kurulduğu günden bugüne kadar birçok programa ev sahipliği yapmıştır. Ama bu program başka bir program. Bugün biz burayı herhangi bir cemaat için, herhangi bir parti için, herhangi bir vakıf için doldurmadık. Bizi buraya getiren tek bir şey var, o da Allah Resulüne duyulan sevgi ve muhabbettir. Ondan başka hiçbir şey bizi buraya getirmedi ve biz hayatımızın sonuna kadar bu Muhammed'i sevdadan bir an olsun geri durmayacağız. Tekbir! Allah bize son bir nefes verse dahi o son nefesimizi Resulullah'ın davası için, aşkı için, sevdası için kullanacağız. Ve en son bu manada onun sevgisini kazanmış bir biçimde inşallah onun o dirilten sancağının altında toplanmaya gideceğiz. Allah sonuna kadar bunu bize nasip eylesin ve bundan bizi geri koymasın. Aziz kardeşlerim, bu sevgi, bu sevda halka halka yayılıp dünyanın dört bir tarafına bu manada güzel bir örnek olacak demiştim. Bir kez daha diyorum, bir şey dahi burada size hatırlatmak istiyorum. Geçen hafta ben Diyarbakır'da konuşurken, konuşmadan sonra yerime geçtiğim zaman Muhammed Mursi döneminde hükümette görev alan Muhammed Sahir, ona da selam olsun, o da yanımdaydı. Baktım yerinde duramıyor. Bir ara kalktı, eline bayrağı aldı ve kalabalığın içerisine karıştı. Bir miktar dolaştıktan sonra yanıma geldi. Gözleri dolu dolu bir biçimde şu sözü söyledi. Vallahi Mısır'daki Rabia meydanındaki o günler aklıma geldi. Siz busunuz işte. Tekbir! Siz busunuz işte. Müslümanlara moralsiniz. Müslümanların azalan heyecanlarına heyecan katıyorsunuz. Dizlerindeki derman kesildiği zaman yüreğinizdeki o aşk bambaşka bir aşka dönüşüyor. Ve Allah'ın izniyle bu aşk bizi Mescid-i Aksa'ya kadar götürecek. Tekbir! Aziz kardeşlerim, bu aşk nereden geliyor biliyor musunuz? Ben bildiğiniz bir hakikati bir de İstanbul'un meydanından size söylemek istiyorum. Eğer bir hareketin nefesi şehitlerin nefesiyle telkin oluyorsa, şehitlerin nefesiyle o hareket yürüyorsa, o hareketin nefesini hiçbir güç kesemeyecektir. Bu hareketin nefesi şehitlerin nefesidir. Ben Ubeydullah'ın nefesini görüyorum. Aytaç Baran'ın nefesini görüyorum. Yasin'in, Cumali'nin, Riyad'ın hepsinin nefesini görüyorum. O nefes var olduğu müddetçe bu sevda, bu aşk bir an olsun sönmeyecek ve sonuna kadar yürüyecek inşallah. Tekbir! Aziz kardeşlerim, sevdasıyla burada toplandığımız iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanların iki sınıf olduğunu söylüyor ve iki sınıfı da bize tarif ediyor.
Bir sınıf hayra anahtar, şerre kilittir. Diğer sınıf şerre kilit, şerre anahtar, hayra kilittir. Bir üçüncü sınıf yok burada. Ben bana ne diyemem. Tarafsızlık diye bir şey yok. Biz hakkın taraftarıyız. Sonuna kadar da tarafımız hak olmalıdır. Haktan başka, adaletten başka bir taraf olamayız ve sonuna kadar da hayır yollarının yolcusu oluruz. Eğer böyleyse adalet ve hak neyi gerektiriyorsa biz onu yaparız. Hayatımızın sonuna kadar mazlum neredeyse biz oradayız. Zalim neredeyse biz zalimin karşısındayız. Çünkü iman ettiğimiz değerlerimiz kim olursa olsun zalime karşı, kim olursa olsun mazlumdan yana bir tavır almamızı bize yüklüyor. Öyleyse eğer biz bundan başka bir şey aramayacağız. Dünyanın neresinde olursa olsun mazlumun yanında yer alacağız ve her zaman için hakkın ve adaletin temsilcisi olmaya çalışacağız. Allah bu manada da gücünüzü, kuvvetinizi, ferinizi, dermanımızı arttırmış olsun. Aziz kardeşlerim, şu meydanda, şu Muhammedi sevda ile şu meydanı dolduran kardeşlerimle ben bir şeyi konuşmak istiyorum. Biliyorum ki şu anda şu cemaatin büyük bir kısmı ümmetin yetimleri olan Kürtlerden oluşuyor. İçinizde Araplar da var, Türkler de var. Ama çoğunluğunun Kürt olduğunu zannediyorum ben. Ümmetin yetimleriydiler onlar. 100 yıldır çekmedikleri cefa, görmedikleri eza kalmadı. Yetimler, yetimlerin derdinden daha iyi anlar. Onun için bu meydanda size bir yetimleri hatırlatmak istiyorum. Şu anda son 30 yıldır Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz, o Uygur Türkleri Çin zulmünün altında 30 yıldır çekmedikleri zulümleri şu günlerde çekiyorlar. İstiyorum ki şu meydandan oradaki kardeşlerimize bir selam gönderelim ve diyelim ki evet, bu meydanın yetimleri Çin'in zulmü altında inleyen Doğu Türkistan'daki kardeşlerimi unutmadılar. Onlara selam gönderiyorlar ve Çin'in zulmünü buradan protesto ediyorlar. Var mısınız oradaki kardeşlerimize en gür seda ile burada yanlarında olduğunu haykırmaya ve bu manada onların o manada mazlumiyetine ses vermeye en gür seda ile ben sizi davet ediyorum. Tekbir!
Tekbir! Tekbir! La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Bütün zalimler buradan sesimizi duysun. Her firavuna bir Musa yeter. Binlerce burada Musa'nın yolunda yürüyenler var. Bütün zalimlerin sarayları, tahtları inşallah en kısa zamanda başlarına yıkılacak. Ve inşallah en kısa zamanda mazlumlar gülecek, zalimler ise ağlayacak. Tekbir! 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 Aziz kardeşlerim, adalet adına da birkaç cümle söyleyip sözlerimi bitirmek istiyorum. Adalet dediğimiz şey, namaz gibi bizlerin üzerinde ikamesi farz olan bir temel yükümlülüktür. Biz adaleti sadece ve sadece ikamesini bir ibadet olarak anlamak durumundayız. Adalet dediğimiz şey, her türlü aşırılıktan uzak durarak Allah'ın bizi davet ettiği vasat ümmet olmanın bir sorumluluğu ve bir gereğidir. Adalet dediğimiz şey, hakka ve hukuka kılı kırk yararcasına riayet etmek ve tabi olmaktır. Adalet dediğimiz şey, sevdiğimiz insanların aleyhine bile olsa, babamızın, annemizin, aşiretimizin, kavmimizin, kabilemizin, milletimizin aleyhine bile olsa, hak ve adalet neyi gerektiriyorsa onu ortaya koymaktır. Adalet dediğiniz şey asla eşitlik değildir. Eşitlik her zaman için adalet de olmaz. Adaleti eğer eşitlik olarak anlarsak bazen eşitlik adına zulmetmiş oluruz. Adalet dediğiniz şey aslana et, ineğe ot atmaktır. Görünürde yanlış gibi görünür, eşit olmuyormuş gibi gözükür ama hakkaniyet bu olduğu için bunu yerine getirmektir. Ama son bir şey daha söyleyeyim ben adalet için. Adalet demek ikamesi zor bir iştir. Hakkın ikamesi batılın izalesi demektir. Eğer hakkı siz ikame etmeye başlarsanız batıla taraftar olan yarasalar sizden rahatsız olacaklar.
Başka başka şeyler devreye girecek. Her ne olursa olsun hakkın ikamesi için çalışan, hakkın ikamesi için gayret eden, hakkın ikamesi için bu manada ortaya bir şeyler koyan, işin neticesinde Allah'ın hoşnutluğunu ve rızasını kazanır. İnşallah hepimiz her daim hakkın yanında yer alacağız ve batıla, zalime, zulme ne varsa onun karşısında duracağız. Eğer Müslümansak zalimi asla sevemeyiz. Asla zulmü alkışlayamayız. Eğer zalim bizdense biz bizden değiliz deriz ve mazlumun yanında yer alırız. Onun için biz hak ve adalet peygamberi, iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik. O ne dediyse hepsini kabul ettik ve onun dediklerini yerine getirme adına da bir gayret içerisine girme adına burada söz verdik. Sözümüzü bir kez daha burada yeniliyoruz. Sevdamız Muhammed'i sevda olacak. Aşkımız Muhammed'i aşk olacak. Eğer son bir nefesimiz olsa onu da onun yolunda feda edeceğiz. Allah sonuna kadar bizi bu yoldan ayırmasın. Son sözümü size söylüyorum. Ben söylemiyorum. Sevdası için buraya toplandığımız iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği sözü size söylüyorum. Korkan yol alır. Yol alan menzile ulaşır. Dikkat edin, Allah'ın sattığı şey çok pahalıdır. Dikkat edin, Allah'ın sattığı şey çok pahalıdır. Dikkat edin, Allah'ın sattığı şey cennettir. Allah mallarımız ve canlarımız karşısında bizi cennete davet ediyor. Davet cennetedir. Mallarımızı ve canlarımızı yolunda feda etmeyi istiyor. Yolunda feda olmak, feda etmek, feda olacakları yetiştirmek hepimizin şiarı olsun. Allah şu meydanda nasıl bizi topladıysa en son gün Allah Resulü'nün sancağının altında da toplasın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamların en güzelini sizlere emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Tekbir! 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 Esselatu aleyk ve selamu aleyk. Esselatu aleyk ve selamu aleyk. Esselatu aleyk ve selamu aleyk.